KATS entegre edilmiş Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarının Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yeni teslimatı gerçekleştirildi. Türkiye'nin ilk milli ve özgün SİHA'sı Bayraktar T B iki, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli birimlerine teslim edilmeye devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir resmi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, semalarımızda hür ve özgür, Baykar üretimi Bayraktar T B ikilerimizden Kara Kuvvetleri Komutanlığımıza yeni teslimatlarımızı yaptık. Ayrıca teslim ettiğimiz SİHA'larda yerli imkanlarla ürettiğimiz KATS kameralarımız kullanıldı. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Yeni teslimat ile beraber Türkiye'nin ve T B iki satışı gerçekleştirilen ülkelerin envanterinde iki yüz elli yedi adet Bayraktar T B iki SİHA yer almış oldu. Başkan Demir'in tarafından paylaşılan görüntülerde KATS entegre edilmiş Bayraktar T B iki SİHA'nın bir başka T B ikiyi havadan görüntülemesi ise dikkat çekti. KATS, insansız hava araçları, helikopterler ve uçaklar dahil sabit kanatlı veya döner kanatlı hava platformları için geliştirilmiş olan, yüksek performanslı bir elektro-optik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemidir. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen, teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan milli SİHA Bayraktar T B iki, iki bin on dört yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. iki bin on beş yılında silahlandırılan insansız hava aracı şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli İstihbarat tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Bayraktar T B iki SİHA, güvenlik güçleri tarafından iki bin on dört yılından beri yurt içi ve yurt dışında terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor.